Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars birinci bölüm arkadaşlar, e, Solar Surf ikinci bölüm yarın. Arkadaşlar video video çekemedim biliyorum, uzun zamandır, bayağı uzun zamandır, çok oldu. Neredeyse bir yılı geçecek. E, video bayağıdır gelmedi. Hatta Gacha Life bölümlerini hala bekliyor musunuz bilmiyorum ama Gacha Life ikinci bölümü son bulacak çünkü çok izlenmedi. Beğeni de fazla almadım. O yüzden arkadaşlar Gacha Life bölümünü şu anda çekiyorum. Bir sürü videolar biriktirdim. Hepsini üst üste atacağım. O yüzden çok video gelmiyor. Bir de derslerimden, yoğunluktan dolayı gelemiyor arkadaşlar. Derslerim <laughs> çok yoğun olduğu için gelemiyor. Neyse, bunları boş verelim. Şimdi biraz boş olduğum zamanlar video atmaya çalışacağım. O yüzden, çünkü biliyorsunuz ki okul zamanı. O zaman şimdi hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık. Bir dakika. Hı, tamam arkadaşlar, geldim. Neyse dur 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 biz bu Rosa'ya bulaşmayalım. Ki o da bize bulaşmasın. O bize bulaşmadığı sürece o bize hiç bulaşmaz. Yani şu Shelly'e bulaşacağım çünkü. Gel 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 gel. Gelmedi. Neyse, bir enerjili, o da üç enerjili. Bilmiyorum artık. Oo, altı bin iki yüzmüş canlı be. Aa, ayısını atacağını biliyordum. Ayısını atacağını biliyordum. İşi, işin içine bak. Ayısını kattı. Ya abi çok kötü bak. Bak bu El Primo da boşluk buldu arkadaşlar ya. El Primo da oradan boşluk buldu arkadaşlar ve bana saldırdı. Ben de ayının oradan kaçayım. Biraz daha canım olsaydı belki de kaçabilirdim. Bulla zaten birinci olmak çok kolay. Hele Daryl falan böyle ultileri çok güzel. Şunları alabilirim düşünüyorum ama neyse hadi bakalım. Ya biz senin arkadaşız. Böyle ihanet ediyorlar arkadaşlar. İhanete hayır. İhanete hayır. İhanete hayır. İhanete hayır. İhanete hayır. Oha bak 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 bak. İhanete hayır. İhanete hayır. Arkadaşlar ihanete hayır. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bu El Primo'ya bulaşmayacağım. O da bunun bulaşmasını istiyorum. Bana bulaşacaktı zaten muhtemelen ama ben ona bulaşmak istemiyorum. Şimdi ben, ben biliyorum bana herkes karışıyor zaten biraz. Bir şey diyemem, kaçmam lazım, acayip canım az. Tabi bu günümü pusarak geçirmeyeceğim arkadaşlar. Oynuyorum. Aha, arkadaşlar bakın bunlar normalde boşluk bulacak. Hep aynısı.
Yalnız arkadaşlar e, Survivor Surf ikinci bölüm biraz geç gelebilir yarın. Şimdi arkadaşlar bana hiçbir efsane çıkmadı. Gerçekten bu arada ben biraz kupa kastım. iki bin lira falan çıktım. iki bin beş yüze. Hedefim üç bin. <laughs> Arkadaşım bile üç bin yaptı. Bibisi var arkadaşlar. Benim bile bir bibim yok. Ne destansılardan ne süper, e, süper ender'den kar vardı. Yok. Kar süper ender miydi? Galiba öyleydi. Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. O da süper ender. O süper enderdi galiba. Bilmiyorum artık hangisiydi neydi bilmiyorum ama yalnız canım bunlar benim boşluk boşluk buldu, buluyorlar. Her boşluk bulduğunda da gelip zaten bula savaşıyorlar. Bu güçlü arkadaşlar. Birinci olacak kadar gücü falan var. Boşluk bulunca direkt geliyorlar bula saldırıyorlar yani. Ben anlamıyorum. Bak bu kesin bana ultisini kullanır. E belliydi ki sonu bu olacağı. Hayır arkadaşlar yapamayız. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? üç eksi yedim ya. iki kupa aldım. O kadar da kupa kasmıştım. <laughs> Neyse. <laughs> Arkadaşlar son üç maç daha atıyorum. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar sekiz bitim olmasını çok isterdim. Ama maalesef yok. Ben de, madem şunu şey ben de bunu haydut kolda alalım. Son ekranda. Neyse bu videoyu hiç kesmeyeceğim şimdi arkadaşlar. Ben arkadaşlar ben çok tekrar oynaya basacaktım daha çok hızlı kupa kasabilmek için ama olmadı. <laughs> Olmadı, yapamadım. Ancak arkadaşlar bu kadar kupa yapabilmişim yani düşünün. Hayır, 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 hayır ya gelme bana, ne olur gelme bana, gelme ya. Bana gelme, gelme, gelme dur. <laughs> Bak, bak bacım, bir bacı, <laughs> bak baba, <laughs> bilerek mi yapıyorsun? El Primo musun, ne Primo musun, nesin? Bak benim tepemin tasını attırma yavrum. Zaten çok çabuk ölmüyorsun, ona gıcık kapıyorum. Yani çok çabuk ölsen ne olur yani, ölür müsün? Zaten ölüyorsun da o ayrı. <laughs> Yalnız şöyle dibine girince kutuların ben çok hızlı şey alabiliyorum. Bir dakika şu an. Orada birileri var mı? Var ama Daryl var. Daryl beni çok çabuk alacak diye sanmıyorum ama beni alacak galiba. E zaten muhtemelen o belliydi. O Allah'ın emri.
Yalnız şu Dynamike kafayı bana takmış ya. O derece yani beni almaya çalışıyor. Neyse şimdi hiç kesmeyeceğim arkadaşlar. Bakın çok hızlı kupa kasabilmek için yapıyorum ben bunları. Elimden geldiğince pusarak oynamamaya çalışacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, benim eski hesabım var Noob diye. O hesabımı bir anda Supercell I D'ye bağlamışım. Gitmişim benim saf kafam. <laughs> Gidip o I D'nin aynısını kaydolmuş musunuz diye şey yapmışım. Gitmişim buna bağlamışım. Sonradan da <laughs> işte bu hesabı kaybettim arkadaşlar. Onunla ilgili ben videoda falan çekecektim ama unuttum. Hayır arkadaşlar, ilkten ölmek istemiyorum. Tara'yı öldürmek istiyorum. Ama neyse, Tara benden arkadaşlar. Tara'ya karışmayalım. Bize karışmayın. Biz neden karışak? Değil mi? Boş boşuna mermilerimi harcamak istemiyorum. Ama şu Tara'yı harcayacağım. Harcayacağım. Elimden geldiği kadar harcayacağım. Oha arkadaşlar, az kalsın bunun ultisini atacaktı gördüğünüz gibi. Ama ben ne yaptım? Kendi ultimi ondan önce davrandım. Ne yapayım ben? Zaten canım az. Öldüreyim mi kendimi? Onu mu istiyorsun? Zaten çok az kalmış. Eksi yemek istemiyorum. Arkadaşlar ben de çok hızlı hızlı adam ölüyor. O yüzden şu Bibi'yi öldü, Bibi, Bibi'yi öldürürsem acaba bana gelir mi? <laughs> Bibi beş on, beşinci oldum arkadaşlar. Bu son maçım. Bakalım arkadaşlar, inşallah birinci olurum arkadaşlar. Bana dua edin. Size yalvarıyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki YouTube şeyleri, yorumları kapatıyor. Ben yorumları açıyorum. Bayağı da video çekmiyordum, açıyorum diyorum ama arkadaşlar bir dahaki sefere. Aha, şurada çalıda pusan bir, bir, bir karakter var ama ne bilmiyorum. Yok. Pusmuyormuş, pardon. <laughs> Yanlış anladık. Hayır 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 arkadaşlar, ilkten ölmek istemiyorum. İlkten ölmek istemiyorum. İlkten ölmek istemiyorum. İlkten ölmek istemiyorum. İlkten ölmek istemiyorum <laughs> arkadaşlar. İlkten ölmek. Neyse. Bu son maçımdı. <laughs> Çok dertliyim arkadaşlar. Arkadaşlarım çok dertliyim. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Hem de eğlendim sizinle beraber. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.